Tövbe estağfurullah, o neler? Şşt. Bak sen buraya. Buyur, nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin. Antrenman koçu Münir'e yapmıştım ben.
Vallahi konuşuyor. Nasıl anlamadım?
Antrenman koçu Münir'e yapmıştım. Neden ne dinliyorsun beni?
Antrenman koçu Münir.
Vay, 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 vay.
Anladım.
Kimleri görüyorum, kimleri? Onur mu yoksa bu gördüğüm? Adam gibi adam. Adamın hası, kralı, özü Onur. Hayırlı Onur. Gelmezdin hiç ziyaretime.
Estağfurullah Münir'cim. Niye geliriz? Geliriz. Niye gelmeyelim? Yanlışlıkla okuyamayacağım. Kusura bakma artık. Galoş aracım var. Arkadan galoş ama.
He. Yalnız Onur bir tek galoşu anladım ben ama.
Ya ne galoşu? Antrenman koçu Münir. Sana geldim ben.
Yine galoş dedi. Bir de minör herhalde.
Hala galoş diyor. Antrenmana geldim ben. Ama kardiyo yapacağım sadece. Kaslarım iyi oluyor. Sandım korkuyor benden. Biliyorsun kayıp bitti. Set elemanla bitti. Artık şu an ne olacağım? Vücuduma geçtirmem lazım. Six lazım.
Israrla galoş diyor lan. Sen galoş satmaya mı geldin lan o zaman? Şimdi her işin adamı Onur kardeşim. Bizim zaten bir galoş tedarikçimiz var. Yıllık galoş ihalesi açıyoruz bir Nisan başında. İstersen o zaman gelsen.
Galoş diyor ya. Galoş da galoş. Galoş sopa mısın ya? Galoş giymedin mi bu tafra? Amma galoş dedin ya. Başım dönüyor. Ya, sonrasında galoş dedim yanlışlıkla. Şey yaptım. Kusura bakma.
Galoş diyor lan. İlle de galoş diyor ya. Ama Onur ben bilmiyor senin dil. Ben bilmek Türkçe. Galoş hangi dilde galoş diye okunuyorlar? O dili bilen var mı? Gelsin yardımcı olalım arkadaşa.
Ulan arkadaş senin boklu dükkan ya. Dingil. Sanki kendi saray Türkçesi konuşuyor. Beni beğenmiyor. Ağzıma bozurma şimdi benim.
Bok dedi. Bir galoş bir de bok. Bokla galoş aynı cümlede. Sık rastlanılır bir durum değil. Galoş temizliğin sembolüdür genelde ama... Bana bak. Senin dükkanı bok götürüyor. Gel sana galoş satayım mı dedin lan sen biraz önce? Hı? Benim yorumum bu yani.
Ay tipini siktimin galoş sopa. Paramıza rezil oluyoruz yahu. Antrenman diyorum antrenman. Getir falan mı diyorum ki oturup kürek çekeyim. Benim vaktim kıymetli.
Tamam lan. Tamam. 3 çuval getir alayım. Ama bak beğenmezsem geri yollarım, haberin olsun.
Bütün mallar benim oluyor. Şansıma tüküreyim.
Çok fena pazarlık yapıyorsun lan sen. Hakikaten çok sıkı pazarlık yapıyorsun ha. Tamam 5 çuval bırak. Ama ay sonuna çek yazarım, haberin olsun. İşine gelirse.
Ay sonunda mı? Çek mi? Mavi olsun yeşil mi?
Nasıl sıkılıyor değil mi insan bekleyince?
Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.
Neyse ben gideyim ya.
Uzaklarda aramam, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun
Başka kadınlarla ilgilenince bir anlık hatayla diyor. Ya Sadi, 3 kere bir anlık hata olur mu?
Olmaz tabii.
Annem takma kafanı diyor. İt gibi geri döndü. Daha ne istiyorsun diyor ama affedemem ki ben böyle bir şey, unutamam.
Unutma zaten.
Ayrılalım dedim. Süre istedi. Vermedim ben de. Bittiyse bitsin dedim.
Vallahi mı?
Vallahi. Ama da anneme söylemedim. Bakalım o ne diyecek.
Anne kalbi ya, yumuşar o da.
Ya çok sağ ol Sadi ya. Seninle konuşmak çok iyi geldi. Bu arada az önceki kahve sözünü borç yazdım, haberin olsun. Hocam başlayalım mı artık?
Şu an ya beynim benden çok pis intikam alıyor ya da öldüm cennetteyim lan. Çok da geçtim.
Sami Bey, yerinizi alın lütfen. Siz de arkadaşlar.
Kimliğini alayım ben o zaman. Ha, Murat abi, bir dakikan var mı?
Dakikam yok Mesut, acelem var. Hadi.
Abi bak, arkadaş da oyuncu adayı, otelimizde kalacak.
Anladım. Mesut'cum yalnız iş için yardımcı ol diyeceksen beni biliyorsun. Bu aralar pek...
Yok abi, arkadaşın bir dizisi varmış zaten. Böyle küçük bir rol ama. Tanıştırayım ki birbirinize destek olun diye dedim ben. Uzun süre bizimle beraber kalacak. Vay be Murat abi. İlk geldiğin günü hatırladım. Rüstem abiyle tanıştırmıştım seni, hatırlıyor musun?
Vay be Mesut. Şimdi de Rüstem abim olduk oğlum.
Ya benzetmek için söylemedim de.
La Rüstem abiye benzetmenin neyi kötü oğlum? Ondan bahsetmiyorum ben. Sen ne yaşıyorsun ya? Ben bu hale, arkadaşım pardon. Ben bu hale nasıl düştüm oradayım oğlum. Elin çorapçısı bizi maskara etti ya la.
Hatta o günü çok iyi hatırlıyorum. Rüstem abi kast ajansına fotoğraf çektirmeye gitmişti, oradan geliyordu. Sen de bu arkadaş gibi heyecanlıydın. Filmini yeni çekmiştin, hatırlıyorsun değil mi?
Şey yapalım o zaman ya, siz kaydınızı yaptırın, hayırlı uğurlu olsun. Banyo ortak yalnız. Takunya falan arkadan alırsınız. Arkadaş hep mi beni bulur ya? Hayır gittik saç sakalı kestirdik, bıyığı kestirdik. Belki şehirli insan oynarım, beyaz yakalı oynarım diye. Ondan sonra git gene köylü ol. Anasını satayım. Demek ki insanın fıtratında neyse onu çekiyor ya. Bakalım bakalım rezilliğimizi görelim. Neymiş? Lan? Bir insan bu kadar mutlu olabilir mi ki ya?
Bir dakika. Murat bak böyle ya. Hadi sen de gel. Gel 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 gel. Gel.
Nasıl bir insan bu kadar mutlu olur lan? Pınar.
Ahmet çok üzüldüm ben duyunca.
Neyi duyunca neye üzüldün?
Feride ile sana.
Ne üzülüyorsun ya? Üzülme. Ortada daha bir şey yok. Boksör düştü, hakem ona kadar sayacak. Dur bakalım. Ayrıca özel hayata biraz saygı. Başka bir şey değil.
Nasıl yok ya? Ben yanlış mı duydum? Feride Avustralya'ya gidiyormuş, ayrılmışsınız.
Ayrıldık demeyelim biz ona. Üf, Tülay ben bu şey için geldim ya. Benim kariyeri sormaya geldim ben. Kayıp işi falan yattı ya. Benim kariyerin durumu nedir?
Eskisi gibi olmayacak tabii Ahmet. Yani girdiğiniz her iş batıyor gibi oldu ya. Yani biraz zaman alacak tabii yeni işler bulmak. Ama bakınıyorum ben.
Bakın tabii Tülay. Bir bakın ya. Elinde askulanın star var ya. Bir soruştur bakalım benim kariyerin durumu nedir? Hadi.
Sen şimdi bu kağıdı al. Buradaki adrese git, fotoğrafların çekilecek CV'nin için.
Bu e?
Fotoğraf.
Fotoğraf. Vesikalık mı olsun, Polaroid mi?
Bakarlar onlar.
Ne fotoğrafı be? O safhaları geçmedik mi biz? Sen... Gaziyim ben Tülay, gazi, gazi. Yok mu bana göre bir işin? Başrol falan.
Ahmet, Murat fotoğrafları çektirdi. Sen de beni yorma. Ya ayaklarınız yere bassın biraz ya. Bu halinle seni kim ne yapsın ya? Uğraşacağız işte.
Vay be, vay be. Benim kariyer pek matah durumda değil, değil mi Tülay?
Ahmetciğim, sen bu kariyer işinden ne anlıyorsun ha? Ne düşünüyorsun? Yani bu böyle çok ölçülebilir bir şey değil de.
Hı. O zaman sen bir şey yap ya. Bakın biraz. Bana haber et. Tamam. Anlayalım bakalım bu kariyer nasıl bir şeymiş. O zaman ben çıktım. Ara sen beni.
Tamam.
Ulan bu Erol karakteri çok tutar yemin ederim. <laughs> Ay anneanneniz sinirim bozuldu.
Lan Vedo sen aç kaldığında Salih abine niye söylemiyorsun lan? Ben senin abin miyim, nişanlın mıyım lan? Bir şeye sıkıştı mı bana söyleyeceksin.
Abi ben hallediyorum ya. Ben seni yormayayım diye şey yapmadım.
Cavit sen niye yemiyorsun oğlum? Lan bak Vedo'dan mı çekiniyorsun? O bizim kardeşimiz ya.
Yiyip geldim ben ya.
Oh, oh, oh. Doğramanıma bak lan. Şş, bana bak dananın kuyruğu açıkta kalmış. Mangalda çevirttirip onu da getireyim mi lan sana? <laughs> Arkadaş nasıl girişti hayvana ya. Baba hayvanın dişlerini de isteteyim mi? Kanıt kalmasın. <laughs> Kanıt kalmasın ki.
Yok abi ben sen ye dedin diye şey yaptım yani.
Ye aslanım ye. Bak aşında suyunda sıkıntı olmaz. Salih abin halleder. Ama hallet şu iş işlerini ya. Genç adamsın. Yarın öbür gün canım bir şey ister. Gerçi onu da ben hallederim de bu aralar biraz nakite sıkışayım ben. Bir kredi başvurusunda bulundum. O gelsin onu da ben hallederim.
Nakit sıkıntım var derken abi bu hesabı kim şey yapacaktı?
Ya oğlum sen yemene bak lan. Bana bak kariyerine tutun Vedat. Bir kariyerdir almış gidiyor zaten. Misal sen şimdi televizyon sektöründe kariyer mi yapacaksın? Kıllıya tüylüye bakma. Yapış tuttuğun yerden bırakma. Kariyerine odaklan oğlum, kariyerine odaklan. Ama dersen ki ben başka bir sektör düşünüyorum. O zaman azıcık sabret. Ben seni yanıma komi olarak alayım. Benim yeni dükkan açıldığında.
Sinemacı olacağım abi ben ya. Onun okulunu okuyoruz herhalde.
Okuyormuş lan çocuk. Yanına al bunu. Yarı fiyatına sigortasız öğrenci işçi. Bak bu aralar çok moda. Ulaşımı bile yarı parasına.
Ya abi hesap konusunda da...
Tatlı yiyecek mi lan tombik?
İyi mi? Bilemedim ki ya şimdi hesap...
Lan oğlum sen beni dinlemiyor musun lan? Ben kime konuşuyorum arkadaş ya? Tutturdu hesap hesap hesap. İyi madem hadi kalkalım. Garson! Ve hesabı şey yapalım.
Hesap geldi.
Geldi vallahi.
Abi para koymadın.
İşte o yüzden.
Koş!
Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Alo.
Tekin Fırtına'yla mı görüşüyorum?
Evet benim ama şu anda çok meşgulüm kardeşim. İyi günler.
Ama benim mevzum çok önemli.
Bak arkadaşım ben herhangi bir telefon kampanyanızla ilgilenmiyorum. Kredi kartı falan da istemiyorum. Ben kendim bankacıyım zaten.
Bankacı mı?
Hı. Sen benim numaramı nereden buldunuz?
Beyefendi buraya yazmışsınız, adresiniz, telefon numaranız hepsi burada var.
Bırakın bu numaraları kardeşim. Bak benim Süleyman Nazif Lisesi'nde bir sürü sıra arkadaşım avukat oldu. Evet oldu. Salarım başınıza. Dava ettiririm o şirketinizi. Bu sabahtan beri beni arayanların hepsini sündürtürüm ha.
Ya bizden önce biriyle anlaştınız mı yoksa ha? Ya geç mi kaldık biz? Tüh ya. Ulan herkesin tribi bana mı arkadaş ya? Trip baba türbesine döndüm. Gelen mum yakıyor, giden mum yakıyor ya. Of. Alo.
Güzel kardeşim, çok özür diliyorum. Ben şimdi sana küfür edeceğim. Yani yanlış anlama. Sana küfür senin nezdinde bütün bu düzene küfür edeceğim. Küfür edenleri listenizden çıkarıyormuşsunuz ya.
Alo, ben Tekin Fırtına'yla görüşüyorum değil mi?
Siktir lan. Siktir. Amuk. Amun oğlu Esteban. Seni bir sikerim. Evet, bir sikerim. O kulaklar dingil dingil oynar. Dingil der. Eşcinsel panda seni.
Ben de sizin beyefendi, ben de sizin. Siz galiba bugün biraz sinirlisiniz, ben anladım. Daha sonra ben sizi arayayım. Ha?
Konu neydi?
Efendim senaryo ile ilgili görüşecektik. Elimize geçti de çok beğendik. Varsa siz menajerinizin numarasını falan verin, biz direkt onunla görüşelim.
Ne menajeri ya?
Ay delireceğim. Efendim Tekin Fırtına ile görüşüyorum ben değil mi? Senarist, senaryo yazarı.
Evet, benim. Var birçok var benim öyle.
Ah işte biz bir tanesini çok beğendik. Gelin böyle yüz yüze uzun uzun konuşalım sizle ha?
Siz benim senaryomu nereden buldunuz? Ben kimseye okutmadım ki onları.
Beyefendi ben okudum. Yemin billah ediyorum okudum. Çok beğendim yani. Geliyorsunuz değil mi ha? Anlaştık. Anlaştık. Evet ben mesajla gönderiyorum numaramı, adresimi size.
Olur.
Oldu, bekliyoruz. Bekliyoruz ama. Evet. Şimdi ekibi toplamamız gerekiyor. Ve tabii para lazım. Evet, para bulmak lazım.
Selamun aleyküm.
Selam. Yorduk sizi Muratçım ya, kusura bakma.
Ya yok önemli değil. Onu şey yapmayalım onu. Yalnız şu taksi fişini ben size vereyim. Onu aranızda halledersiniz Tülay'la, daha sonra şey yaparız onu. Orada köprü parası yazmıyor, onu da o 5 lira onu da şey yapmayalım. Önemli değil, o benden olsun o da.
Bunlar seninkiler. Pınar Hanım bırakmıştı zaten.
He, anladım. Kendisi gelemiyor mu ya?
Yakınlardaymış. Haber vereceğim, gelip alacak hemen.
Hemen. Ne güzel ya. Ben de kızcağızın işi aksayacak diye o kadar üzüldüm ki anlatamam biliyor musun? Hemen geliyor yani. Şey yapalım o zaman, ne yapalım? Ben gideyim. Sen kızcağızı ara. Yalnız gecikmesin. Çabuk gelsin. Yazık kızcağıza. Yazık.
Yazık. Yazık. Yazık. Yazık.
Çıkarsana oğlum kostümünü. Çıkmıyor muyuz? Bitti işimiz.
Karışma sen ya, yakışıyor bana böyle.
Çıkmıyor musun?
Ya çıkacağım da ya bir millete iyi akşamlar falan diyelim, ayıp olur.
Millet iyi akşamlar. Hadi çıkalım.
Durma oğlum ya. Zeynep Hanım yok ortalıklarda.
Kadını özel araba alıyor Sadi. Otobüse yetişmiyor bizim gibi. Acele edelim.
Yok ya, şimdi bugün bayağı konuştuk ya. Selam vermeden gidersen bozulur Zeynep.
Ha, başka derdi yok da.
Tüh, samimiyiz oğlum biz. Dert ortağı olduk. Hem de şarkısız.
İyi çıktım ben o zaman. Hadi görüşürüz.
O zaman iyi akşamlar millet. Akşamınız hayır olsun. Bak kendinizi de çok yıpratmayın. Alt tarafı televizyon dizisi ya. Lütfen.
Cemcir neredesin?
Teyzemin evladı, hiçbir fikrim yok ya la. Bir dalganın peşinden sürüklendim, rüzgara karşı gidiyorum. Olay bu.
Buluşalım lan. Konuşmamız lazım. Sadi'yi de arayacağım. Çok önemli bak.
He, senin işin gücün önemli, benimki karamürsel sepeti öyle mi? Oğlum çok güzel bir maceranın kapısından girmek üzereyim. Şu an gelemem.
Gelmeyecek mi?
Vay babam vay. Ne oluyor lan? Ahmet ne diyeceğim kardeşim? Bu mevsimde hangi balık yenirdi?
Oğlum ne balığı ya? Sen balık sevmezsin.
Hey babala, bir de o var değil mi? O zaman diyorum ben şey yiyeyim ya. Midye yiyeyim ben en güzeli vallahi. Ha? Midye candır.
Midye diyor ya. Sedirdeyim, atla gel işte. Ölüm kalım meselesi oğlum.
Ya bir sus ya, bir sus ya.
Konuşmamız lazım. Kapattı ya la.
Buyurun şöyle alalım sizi.
Nereye?
Orası ısıtıcıya yakın ama üşümem derseniz başka bir yerde olur. Şurası da olur.
Olur olur, fark etmez.
Ne alırdınız?
Tokat karidesi var mı? Kalamar da olur. Benim deniz hayvanlarına karşı bir alerjim var da. Irmak seviyorum. Yeşil ırmak. Tamam, anladım. Menü alayım.
Babayı da aldığıma göre ben geçiyorum. Şurası değil mi? Oraya geçiyorum. Sikeyim Cemcir. Fıtı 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 fıtı. Allah Allah, bu kız o kız mı ya? Nasıl lan? Bir insan nasıl bu kadar mutlu olur lan?
Kızım acele et. Hadi çabuk. Hadi hadi. Bir işi de kırmadan dökmeden yap ya Pınar. Beceriksiz. Onların parası hepsi düşülecek hesabından biliyorsun değil mi? Sakar değil şapşal artık. Bu kaçıncı ya?
Yalnız şefim olmuyor ama. Kazayla oldu, hepimiz gördük. Abartmazsak.
Of of. İyi oldu çıktığımız Vedat. Arada bir çıkar beni. Temizlik, yemek, bulaşık derken bayağı bir daralmıştım evde.
Ya ne demek efendim? Siz keşke sıkılınca direkt beni arayaydınız.
Sağ ol Vedat, sağ ol. Lan ben böyle duygusallaşacak adam mıydım? Üstelik sen benim dengim de değilsin. Vedat! Hangarı boşaltmadınız mı hala?
Siz de bir bakın diye beklettiydik efendim. Yarın boşaltacağız inşallah. Hem belki bir özel eşyanız falan vardır dedik.
Özelim mi kaldı benim Vedat? Özelim mi kaldı benim? Hem bende o Şenol zevzeğine mal bırakacak göz var mı?
Olsun efendim, siz gene de bir bakın, sağlam olsun.
Bakalım Vedat, bakalım. Harcadığımız emeğimize, vaktimize bakalım. Hüzünlerimizi, ümitlerimizi, hayallerimizi uğurlayalım törenle. Şenol'un baytarına küfürler edelim. Sayalım, sövelim, dümdüz gidelim. Öyle değil mi Vedat? Vedat! Vedat! Nereye kayboldun lan? Vedat! Ay anasını. Pusuymuş.
Özledin mi beni canım?
Resmen embüş. Lan niye hareket etmiyor bu sandalye? Ama anam! Masa da hareket etmiyor. Her şeyi sabitlemişler. Önceden planlamışlar. Ama bir rulo kağıdın benim elimde silaha dönüşeceğini unuttunuz. Öyle değil mi?
Her şeye hazırlıklıyım Hakkı, gel.
Savul bire gafil, savul bire zındık. Deli Hakkı geliyor. Ya Allah! Kaçma lan, kaçma. Kaçma lan, kaçma. Allah!
Ulan orayı hiç hesaplamadım lan. Ne yaptın?
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın Ahmet. Çok iyi yapmışsın. Ben bir dergide okumuştum. Depresyona en iyi gelen şey alışverişmiş. Gerçi o alışveriş dergisiydi ama. Neyse. Bana göre de bir şeyler var mı hacı?
Keyiflisin.
Çok güzel şeyler oldu Ahmet ama çok güzel şeyler oldu. Anlatacağım hepsini. Bere ne iş lan? Sen saçına değdirmezdin. Kestirdin mi yoksa be?
Kestirmedim.
He. <laughs> Bana göre de bir şeyler var mı lan? He? Bu ne ya? Kapri mi bu mevsimde?
La oğlum bir bırak ya, bir şey anlatacağım diyorum sana ya.
Tabii mevsim sonu ya, indirimli değil mi? Ben de mi alsam bir şeyler ya?
Uf, ondan değil işte.
Ha, sen ne anlatacaksın anlat bakayım.
Cemcir kardeşim de gelsin.
Aha geliyor. İnşallah tatlı almıştır ha. Elinde poşet var.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Niksarlı Noel Baba'dan karideslerine karides. Lan ne yapıyorsun?
Abi getire getire böcük mü getirdin ya? İnsan bir hamsi buğulatır.
Sadece kardeşim kusuruma bakma. Yılın ilk kalkanını sana getirecektim. Fakat gelene kadar hacmini koruyamam diye getirmedim.
Aman ne yaratıcı espri. Aman ne yaratıcı espri.
Sadece şey yapma ya, çiftlik kalkanı. Kıkırdaklı ama kemiğe meyilli. Yeşil reçeteyle hastalara veriyorsun.
Seksiz, seviyesiz espriler.
Beğenmedi ya la. Sen de yemiyorsan ne yapayım ben bunu? Şey yapayım o zaman. Ben bunu otele götüreyim. Bizim piranalar 2 dakikada kemirir. Bu bere ne lan?
Bilmiyorum, saçlarını kestirmiş herhalde, açtırmıyor.
Nasıl açtırmıyor lan? Kardeşim sen üzüntüden sarardın mı? He? <laughs> Tipini senin lan.
Hakikaten ne oluyor ya?
Allah seni belanı vermesin ya. Ben de koştura koştura geldim ya la. Ölüm kalım meselesi bu mu Ahmet? Ergen Japon bebelerine benzemişsin oğlum sen ya. Allah aşkına Ahmet ya. Sen Kütahyalı insansın oğlum. Senin ne işin olur simli sarı saçla? İmitasyon seymen mi olur lan? Rol mü buldun lan sen yoksa?
Bıyığımı da kestireceğim.
Yok artık. Gerçi ben de kestireceğim de yönetmen izin vermiyor.
Gidiyorum lan ben.
Bir şey söyleyeyim mi? En güzelini yaparsın. Hemen ilk berbere giriyorsun. Saçlarını Allah rızası için, bak Allah rızası için tekrar boyatıyorsun. Yalnız siyaha. O bıyıklar sarıyı kaldırmaz.
Öyle değil. Avustralya'ya gitmeye karar verdim ben.
Ne diyorsun lan?
Feride ile Avustralya'ya gitmeye karar verdim.
Nasıl karar verdin ya? Hepten yine mi?
Hepten yine.
Heptenlik ne? Oğlum film ne olacak Ahmet? Ne diyorsun sen ya?
Ne filmi be oğlum? Film mi kaldı ortada?
Ne yapacaksın Ahmet orada?
Çok düşünmedim Sadi. Yurt dışına giden her Türk gibi pompacılık yaparım.
Bir dakika, bir dakika ya. Ben şimdi doğru mu anladım kardeşim? Öylece bizi her şeyini bırakıp gidiyorsun yani.
Çok düşündüm Murat. Kaybedecek bir şeyim yok. Burada bir şey kalmadı.
Sırf merakımdan soruyorum kardeşim, Allah aşkına biz ne yapacağız Ahmet?
O kadar da değil be oğlum. Siz ayrısınız. Senede 2-3 kere gelirim.
Ha, o zaman bir şey yok ya. Değil mi? Biz şu ana kadar boş yere omuz omuza yürüdük. Bizi yolda gezerken insanlar boş yere yapacak ikiz zannettiler.
İkiz mi?
Bazen de 300 saat içinde onu mu konuşalım? O kadar insan ağzını açmış bizim hata yapmamızı bekliyor oğlum. Niye? Düşürmek için. Becerdiler mi? Becerdiler. Biz ne yaptık? Yerden tuttuk elimizi bileklerimizden kaldırdık birbirimizi. Niye? Ahmet Kural Avustralya'ya gitsin diye mi lan? Kardeşim bak son kez soruyorum. Bana bak lan! Gözlerimin içine bak. Hakikat gidiyor mu lan?
Çok seviyorum Murat.
Sen biliyor muydun Sadi?
Neyi bileyim abi?
Vay arkadaş ya. Biz paşa torunuyuz ya. Derdimizi tasamızı alalım, kenara koyalım. Niye? Ahmet kardeşimiz gülsün, kendisini iyi hissetsin, mutlu olsun diye götümüzü yırtalım. Biz yırtmaya çalışırken meğer arkadaş ben bu salakları nasıl yaparım da bırakırım giderim diye düşünüyormuş dünyanın öbür ucuna. Hangimiz salak, hangimiz avanak lan?
Çok seviyorum oğlum.
Gideceksin yani. Her şeyi bırakıp gideceksin.
Çok seviyorum lan.
Kalk lan ayağa.
Murat abi.
Sadi.
Abi.
Sadi! Kalk lan! Senin ben var ya adam gibi. Senin ben var ya adam gibi. Kardeşim seni çok seviyorum lan. Her şey gönlünce olsun. Eğer bir ihtiyacın olur da aramazsan senin ta amına koyayım Ahmet Kural. Hadi görüşürüz.
Murat abi. Murat abi.
Salih abi. Abi neredesin bir görüşelim ya.